Evet sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, dün oynanan Fen Monaco Fenerbahçe e, Euro çeyrek final ikinci, ikinci maçını anlatacağım. Monaco ilk maçta olduğu gibi sağ seyirci avantajı kullanarak maça hızlı giriş yaptı ve ilk periyot sonucunda istediği savunma sertliği yakalayıp hücumda ritmini bulan Monaco ilk çeyrek sonunda on beş sayı, on beş sayıya kadar farkı yakaladı. Fenerbahçe ise ikinci çeyrek sonunun ikinci çeyrekten itibaren bir hafif biraz toparlandı. Savunmada istediği sertliği yakalayıp istediği hücum ritmini biraz bulan Fenerbahçe e, ikinci çeyrek sonunda farkı sekiz dokuz sayıya kadar indirdi ve mücadelenin üçüncü çeyreğinin dokuz sayı dokuz sayını geride başladı. Üçüncü çeyreğin sonunda ise Fenerbahçe adına mu- muhteşem geçti. Hücumda istediği ritmi bulan Fenerbahçe savunmada istediği, istediği sertliği yakalayarak üçüncü çeyrek sonunda dokuz sayı öne geçti ve son periyoda dokuz sayı önde başladı. Son periyotta ise Fenerbahçe adına yapılan basit hatalar sonucunda Monaco'nun hızlı hücumlarıyla bulduğu sayılar ve hakem faktörüyle Monaco dokuz, dokuz sayılı farkı eritip mücadelede öne geçti ve maç son topa kaldı. Son toptan yararlanamayan Fenerbahçe Beko mücadeleyi kaybetti ve seride durum bir bir oldu. Çarşamba günü oynanacak e, seri çarşamba ve cuma günü İstanbul'daki maç oynanacak. Çarşamba ve cuma günü oynanan iki, iki maçı Fenerbahçe kazanırsa playoff Final Four'a çıkacak. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler.